Sevgili izleyenler, Putin'in yürüttüğü bir savaş var. Kardeş Ukrayna'yla kanlı savaş devam ediyor. Ukrayna'yla sıcak savaşta, Batı dünyasıyla soğuk savaş halinde. Rus lider şimdi de yakışıklı aktör George Clooney ve ailesine savaş açtı. İnsan hakları avukatı eşi Clooney'nin kurduğu vakfın Rus topraklarında yasaklandığını duyurdu.
Наши вооруженные силы продвигаются вперед. И, наконец, еще одна из
Putin namluyu bu kez Clooney ailesine doğrulttu. Adlarını istenmeyenler listesinin üst sıralarına yazdı.
Isn't that crazy? And it's everywhere.
Rusya Başsavcılığı ABD'li film yıldızı George Clooney ve insan hakları avukatı eşi Amal Clooney'nin kurduğu vakfın yasaklandığını duyurdu. Clooney Adalet Vakfı'nın faaliyetleri ülkemiz topraklarında sakıncalı ilan edilmiştir denildi.
This could be done by states that are members of the
Karara göre ABD merkezli vakıf Moskova'yı itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Bunun için Hollywood ölçeğinde faaliyetler yürütüyor.
You have previously.
Kararın başlığında Rus Başsavcılığı Hollywood aktivistlerinin oyunculuk yeteneğini takdir ediyor ifadesine yer verildi. Ancak hemen arkasından eklendi, sahte vatanseverleri, yasaklı terör ve aşırılıkçı grupların üyelerini aktif olarak destekliyor.
очевидных целей противника.
Ağır ifadelerin yer aldığı karar vakfın açtığı mahkemenin ardından geldi. Clooney Vakfı diğer STK'larla birlikte Rusya'yı Vinnitsa'ya düzenlenen füze saldırısında öldürülen Ukraynalıların haklarını ihlal etmekle suçlamış, konuyu BM İnsan Hakları Komitesi'ne götürmüştü.
The Maldives must release him.
2015 yılından bu yana Rusya onlarca yabancı kuruluşu istenmeyen ilan etti. Moskova bu grupların ülkenin güvenliğine tehdit oluşturduğunu iddia ediyor. Ama Clooney'in daha önce İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun tutuklanma emrine ilişkin kararda da tavsiye verdiği ortaya çıkmıştı.